Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Division 2 oynuyoruz. Tom Clancy serisi. Bu Tom Clancy sanırım bir yazar ya da öyle biri. Çok fazla oyun çeşidi var. Uçak oyunları var. Rainbow Six onların sanırım serilerinden biri. Yani anlayacağınız devasal bir dünyası var. Bu Splinter Cell oyunu da onun serisinin bir devamı. Onun serilerinden biri. Efendim hikayemize dönelim. Bir önceki videoyu izlemeyenler için şöyle genel bir özet geçelim. Bir virüs yayıldı dünyaya, kıyamet koptu. Kıyamet koptu derken yani insanlar için bir kıyamet koptu. Virüs sonucunda birçok insan öldü. Ve sonrasında Division denilen bir ekip, ajan grubu bu virüsü durdurmak için çeşitli yerlerde operasyonlar yaptı. Birinci oyun buydu. İkinci oyunda ise aradan 7 ay geçmiştir. Ve bu ekibin, Division ekibinin bir parçası çeşitli bölgelerde işte yapılanmış beklemektedir. Ve bu ara bir mesaj gelir, telefon değil de saatlerine. Saatlerine gelen mesajda ise Washington'dan bir çağrı almışlardır. Ajanlardan biri, yani biz <laughs> muhterem, bu çağrının kimden geldiğini öğrenmek için hızlı bir şekilde başkente yol aldı. Washington DC'ye ve sinyalin aldığımız yere doğru hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Etrafta askeri birçok araç var. Fakat pek bir insan gözükmüyor. Son anda bir çağrı aldık. Telsiz çağrısı aldık. O çağrıda da Beyaz Saray'ın saldırı altında olduğunu, yardıma ihtiyaçları olduğunu söyledi bize. Şimdi Beyaz Saray'a doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz efendim. Eğilerek gitme diye bir şey var mı ya? Sessiz gitme. Eğilerek gitme. Bunda sessiz gitme diye bir şey yok galiba.
I keep feeding him, I'm I want to make sure body knows better than to fuck with a hyena.
Pompalı tüfeğini eline al dedi. Burada iki tane serseri var. Bakalım ne yapıyorlar. He. Kimin şey olduğu umurumda değil. Bu bedeni bulduk falan filan diyor.
I'm ready for you!
Adamı kurtarabilirdik galiba ama kurtaramadık. Bunlardan loot yapılabiliyor mu? Hayır, yapılamıyor. Aa, iyiymiş. Yani loot'u böyle tek tek oyunlarda ben sürekli yapıyorum. Yani düzenli izleyen birileri varsa bilir. Hani bir savaş falan bile olsa çatışmanın ortasında adamların üzerindeki eşyaları lootlamaya çalışırım. Öyle bir takıntım var. Bu oyunda karakterlerin üzerinden loot çıkmıyor. Demek ki belirli bir kutudan falan kurşun alacağız. Daha iyi abi, oyunun sürekliliğini düşürmemesi açısından iyi bir şey. Şurada birilerini görüyorum. Bakın orada birileri var. İşaretleyebiliyor muyuz onları? Evet, işaretleyebiliyormuşuz. Makinalımızla gideceğiz. Buradan sıkmayalım. Biraz daha yaklaşalım.
All government personnel, the White House is under attack.
Hükümet personeli.
This is not a drill.
Beyaz Saray saldırı altında.
This is not a drill.
Bu bir şey değil.
Our job is to make sure nobody comes up from behind.
Just keep your goddamn eyes open.
Gözlerinizi dört açın diyor.
Oh yeah! We lost one!
Abi bunlar ne?
I've got eyes on a division agent heading north toward the White House.
5 kurşun yedi ölmedi.
Looks like they've cut down a group of hyenas and are headed this way.
Division ajanı görüldü diyor.
Agent, if you can hear us on this frequency, keep pushing forward and blindside these bastards.
Kuzeyinde diyor sanırım. Ajan lütfen hızlı ol. Buradaki namussuzlar şeye çok ciddi saldırı yapıyor diyor. Oo, Beyaz Saray ne kadar güzel gözüküyor ama bahçesi falan 7 ayda bu hale gelmiş olamaz ya. Çatışmalar var. Burada hala çalışan bir havuz var. Motor çalışabilen bir havuz var. Burada birileri ölmüş. Güvenlik görevlisi gibi bir şey bu galiba. Evet, iki kez space'e basarsak zıplayabiliyoruz böyle. Çıkamıyor muyuz? CTRL'ye çıkıyormuşuz. Onu da öğrenmiş olduk. Bu ne be? Biz onlara gitmeden onlar bize gelsin istiyorum.
No one's gonna get away! This is my town! Can't see him!
Çok kurşunum var ya. Rahat rahat çatışabilirim. Bunlardan kurşun falan çıkmıyor değil mi?
These division fucks, you need to die!
İyi, level atladık. Level atladığımızda o level'ın şeyini nasıl belirliyoruz? Mesela Güzel. Bunu alıyoruz galiba. Tamam. Z'ye tıklıyormuşuz. Bu değil. Tamam, level atladığımızda yüksek seviye ekipmanlar alabiliyormuşuz level atladığımızda. Okey, bu kadar. Bundan başka bir şey özelliğimiz yok. Yani mesela skill pointlerimiz yok. İşte ne bileyim, daha uzaktan ateş etme, takla atarken ateş etme, öyle bir şeyler yok. Diyor ki sadece diyor buradan diyor, yani level'larımız yükseldikçe yeni silahlar alabiliyormuşuz. Olay bu. Silahlarımız 3 tane var. Bir tane pompalı, bir tane makinalı tüfek var. Bir tane de tabanca var. İşte şu tip şeyler var mesela. Bu ne işe yarıyormuş? Bu bir level'mış. Tamam. Bunu kullanamıyor muyuz? Burada neler varmış? Okey. Giydiğimiz kıyafetler var. El bombamız var bir tane. El bombası nasıl atılıyor bilmiyorum ama henüz. Kıyafetlerimize de tamam, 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 tamam. Bu zırhı nereden alıyoruz? Şu an bizim zırhımız kaç? Zırhımız gözükmüyor. Neyse, alt seviye level'ımız az. Bir tane ajan geldi diyor. Burayı söndürün. Ajanı içeri alın. Güzel. Alın beni içeri. Oo, bayağı ciddi çatışma olmuş. Burada da Amerikan askerleri var. Saray ciddi anlamda zarar görmüş. Burası bizim base'imiz olacak. Yani bu ana base üzerinden haritanın çeşitli yerlerine gidip görevler yapacağız. Öyle gözüküyor. Oyunun gidişatı o şekilde olacak sanırım. Acaba bu lineer oyun, yani single player'ı kaç saat sürüyor? Neyse, oynayıp göreceğiz. Etrafta yaralı ve şöyle hareketler yapan NPC'ler var. Sürekli böyle yapıyorlar. Bak, kollarını böyle sıkmışlar. <laughs> Bayılıyorum ya bu NPC'lere. Oğlum biraz şöyle doğal hareketler katın lan şu NPC'lere artık. Mesela bak şimdi burada yarım saat beklesek bu kalp masajı yapmaya devam edecek. Mesela 2-3 kere yapsın, bıraksın, öldü falan desin, ağlasın mesela. Kafasını şöyle tutsun, ağlasın. Ona bile razıyım. Mesela şu eleman okey. Ama şu ne ya? Sabahtan beri kolunu tutuyor. Bu da ne yapıyor? Ağıt mı yakıyor? George öldü, George öldü, lüle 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 lüle.
Hey, thanks for the help out there. You should check in with Manny, our coordinator, upstairs in the blue room.
Hey çabuk git şuradan koridorun sonunda Manny ile check et diyor, görüş diyor.
Come by here if you ever need help with your tech.
Merdivenin aşağı falan filan diyor. La kardeş, ajan geldi de bir sohbet et, sen kimsin de belki gerçekten Division ajanı değil, kimliğini sorgula. Geldim, selamünaleyküm dedim, girdim içeri. Bir durdurun. Hacı sen kimsin? Necisin? Hiç böyle bir şey yok. Lanet olsun falan diyorlar. Ha, burada bir şey var. Bu silahı alabiliyor muyuz? Bunu da alamıyoruz. Ha, gaz maskesi falan var bu oyunda.
Bunların hiçbirini alamıyor muyuz? Basılı tutacağız. Hayır. Okey. Eldiven alamıyoruz. Yan ikinci bir silah alabiliyormuşuz galiba buradan. Onu anladım. Maske alabiliyoruz. Gaz olan yerler var sanırım. 2 level'ız. Başka bir özelliğimiz yok. Okey. Selam. Ne yapıyorsunuz kız? Sen kimle konuşuyorsun? LOL mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Merhaba abla. Ne oldu? Ne oldu? Neye dertlendin? Hah mı? Ah. Böyle iletişim kuruyor bunlar herhalde. Bu da dizini vurmuş galiba. Kardeş herkes yaralı. Bu ne biçim bir ortamla? 10 kişi var, 8 yatıyor. Vay. Vah. Vay. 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 Koridorun sonundaki Manny'yi görmeye gidiyorum. Manny, Manny, Manny. Oy Manny, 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 Can, Manny, Manny.
This is you.
Burası. Sen busun.
Welcome to DC.
DC'ye hoş geldin kardeş.
I'm Manny. I run comms.
Benim ismim Manny.
I'm guessing the division alert brought you here? Damn glad to see you.
Division'ın kırmızı alarmıyla buraya geldin değil mi?
Let me show you exactly how screwed we are.
Geldiğine sevindim. Şimdi sana ne yapacağım şeyleri göstereceğim diyor.
Ever since the JTF imploded, the city's become a playground for murderous fuckheads.
Burası bir savaş alanı gibi, oyun alanı gibi düşün.
There are several main factions and a whole lot of bottom feeders sucking up whatever the big dogs miss.
Birçok faction var, grup var diyor.
A few civilian settlements are still holding out against all this villainy.
Çok az yerleşimci sivil kaldı diyor.
They need more help than we've been able to provide, especially since the division network went dark.
Onlar tehlike altındaymış.
That's Kelso.
Bu Kelso diyor, elleme bunu.
She's one of the last surviving agents in DC. She's operating at the theater settlement on a priority mission.
Son kalan kadın ajan gibi bir şey söyledi.
You should go check in with her. If anyone knows how to get these systems back online, it's her.
Tiyatrodaymış onun yerleşim yeri. Okey. Bu kadar mı?
Oh, and introduce yourself to the locals while you're at it. It'll comfort them to know there's a new sheriff in town.
Artık kasabada yeni bir şerif var. O da sensin paşam diyor böyle. Okey reis.
By the way, Agent, head downstairs and check in with the quartermaster.
Kasabanın şey.
He can get you set up with some division tech.
Diyor ki aşağı in diyor. Quartermaster'la görüş diyor.
You're gonna need the edge.
Okey. Bizim teknolojimize ihtiyacın olacak. Sana o teknoloji vereceğiz diyor. Böyle adım adım nerelere gideceğini göstereceğiz. İşaretleyeceğiz. Sen orada gidip ateş edeceksin. Oyunu böyle yaptık. Okey. Ya yapılar güzel de. Karakterlerimiz tırt gibi ya NPC'ler. Selam.
We've got a new skill for you. Which one do you want?
He, buradan skill'lerimizi yenileyebiliyormuşuz. Ya şey yapabiliyormuşuz. Okey. Şimdi hangisini almak istiyorum? Bir tane skill'im var diyor. Bu ne? Şu ne? Şu ne? Oğlum bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ki. Şunu mu alabiliyorum tek? Bunu alabiliyor muyum? Bu Pulse. İtme gibi bir şey mi? Özel. Tareti ne olduğunu artık her biriniz biliyorsunuzdur. Yere kuruyorsun. Ateş ede de ya gidiyor ya da sabit bir yere kuruyorsun duruyor. Bu ne? Bir çeşit el bombası gibi bir şey. Bu nedir abi? Launcher. Yani bomba atar. Kaç tane atabiliyor acaba? Bu nedir abi? Uçan bir şey. Etraftaki düşmanları görüyor büyük ihtimal. Bu şey mayın. Drone'umuz varmış. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kalkan bu. Okey. Bunlardan en mantıklısı taret. Taret istiyorum. Tareti istiyorum. Evet, tareti açacağım. Salarım tareti adamların üzerine. Çata çuta. Evet. Ekipmanımı ekledim. Buraya. Ekledik mi kardeş? Tamam. Sonraki taret ne işe yarıyormuş? Atıyorsun tareti. Çıtır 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 alev püskürtüyor. Oo çok güzel. Çıtır çıtır diye alev püskürtür mü? Fuh diye püskürtür. Bu ne yapıyormuş? Böyle evet. Sniper gibi bir şey galiba bu. Lazerli mazerli. Şu an bizim aldığımız biraz şey. Bir yere kuruyorsun. Öyle ateş ediyor arada. O da Allah ateş etme. Abi abi diyor ve bitiyor. Evet. Tamam. Next. Tamam. Inventörüme yeni şey ekledim. Okey. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bitti mi? Bu abimiz var. Ha, başka adamlar da açılacak. Kalefi varmış. <laughs> Rıp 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 rıp. Diğerleri açılmadı. Sadece bu açıldı şu an. Görev yaptıkça diğerlerini de vereceğiz diyor.
The theater settlement is off to the east. You'll probably run into some trouble along the way.
Doğuya git diyor.
You'll have to do this block by block.
Tiyatroya gideceksin. Tiyatrodaki yerleşimciler var diyor.
Agent, we've just received a distress call from New York.
Ajan.
There's been an attack on the division, and they've requested immediate support. Meet me on the White House South Lawn. There's a helicopter prepped for us. We need to leave now.
Helikopteri tamir edeceklermiş, ne edeceklermiş işte. Burası diyor şeye benzemez kardeş, New York'a benzemez. Burası Washington diyor. Burası şeyin toprağın kurak, yiğidin bol olduğu yer aslanım diyor. Dikkatli ol diyor. Tamam. Buralar çok güçlü yerlerdir. Buralara dikkat et diyor. Okey. Next. Okey. F'e basarsan yolu gösterir. Tamam. Tutorial bu kadardır diyor. Evet. Tamam. Gitmemiz gereken yer burası. Şuralara diyor sakın gitme diyor. Bunlar senin ağzını burnunu bir kırar diyor. Bir döver seni diyor. Aman diyor paşam gitme diyor. Tamam. Zaten bir level adamız oğlum. Öyle bir şey yapmaya cüret dahi edemeyiz. Şuraya gidip bir de bununla konuşacağız. Konuşalım bakalım bu ne diyor. New York pilotuymuş. New York pilotu, New York pilotu nasılsın?
Hope you're ready to go to New York.
Bu ne be? Go to shop. Oha 348 liraya, 9 liraya. Pardon 1 lira yanlış söyledim. Bu expansion DLC galiba. Expansion pack gibi bir şey.
Tamam. Bunları puanla alıyoruz şunları. Ama eğer diyor ek paket görmek istiyorsan diyor buraya bir 350 kağıt at diyor. Ben seni gezdireceğim. Helikopterle dolandıracağım diyor. Yok kardeş istemiyorum. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video, bir sonraki bölümle tiyatrodaki yerleşim yerine gideceğiz. Oradan devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.